Defneciğim. Bak kızım, dün akşam konuştuklarımızı evde kimseye söylemek yok, tamam mı canım? Özellikle de büyük dedeye.
Ama bu yalancılık sayılmaz mı?
Ah güzelim. Kimse üzülmesin diye söylemiyoruz. Bu yalancılık sayılmaz, tamam mı canım?
Pınar.
Yıllar yıllar sonra anladım ki nasıl nasıl sevmişim seni, özlemişim, canım yanıyor. Bakalım ev cadısı neler yapmış. Aa. Kuzum sen niye hiç resim yapmadın?
Uykum geldi.
Oo. Tamam meleğim. Hadi gel ben seni yatırayım.
Ben artık büyüdüm, kendim yatacağım.
Oo, peki küçük hanım, peki. Defne, konuşmak istediğin bir şey var mı kızım? Yoksa sen babanla bana kızgın mısın?
Hayır anneciğim, sadece uykum geldi.
Aa, canım benim.
Berk, beni yatırır mısın?
Gel bakalım, gel bakalım. Annenler nerede?
Onların işleri var, sen yatır beni.
Memnuniyetle böyle güzel bir hanımefendiyi nasıl reddederim ben ha?
Teşekkürler Berk. Ben tek başıma yatamıyorum, korkuyorum.
Aa, hayatta inanmam. Sen çok cesur bir kızsın ha?
Odamda bir şeyler var, görünmez şeyler. Beni her gece sen yatırır mısın?
Sen istediğin sürece her zaman. Güzelim benim.
Ama bunu kimseye söylemek yok. Bu aramızda sır, tamam mı?
Tamam, tamam.
Sakın korkma ama. Bu yalancılık sayılmıyor. Kimse üzülmesin diye.
Geç oldu çocuklar. Ben kaçayım artık ha.
Baba ne olur.
Ama bebeğim konuştuk anlaştık ya seninle.
Ama bu gece kal baba, ne olur kal.
Kızım, meleğim kalabilse kalır. Baban değil mi? Israr etme artık lütfen.
Kaptan. Bugün kal bari.
Tamam meleğim kalacağım. Hadi sen şimdi yukarı çık. Seher ablan yatırsın ben de geleceğim tamam.
Gel bakalım, gel Defne, gel şöyle.
Defne uyuyunca giderim merak etme kalmam.
Onu mu dedim şimdi ben?
Hayır ters ters bakıyorsun da.
Ne ters ters bakması be? Hem niye yalan söylüyorsun çocuğa?
Seher.
Defne?
Ya şimdi bu yalan mı oluyor? Görmüyor musun ne kadar üzülüyor çocuk?
Üzülsün. Alışır zamanla. Akıllı kızdır o.
Ya seni anlamıyorum ya. O daha çocuk.
Ha şimdi fark ettin yani. Otele yerleşirken aklına gelmiyordu ama değil mi?
Ne ilgisi var Pınar şimdi? Birlikte karar vermedik mi? Bütün suç benim mi oldu şimdi?
Öylesine sabit fikirlisin ki beni hiç anlamıyorsun Onur.
Senin de empati yeteneğin yok biliyor musun? Ne beni ne de Defne'yi anlayabiliyorsun.
Ya yapmayın çocuklar böyle.
İnanamıyorum size ya. Hiç hoşuma gitmiyor bu haliniz.
Ya Allah aşkına Mehmet sen söyle, ben ne dedim şimdi?
Tamam Onur, tamam. Sen bilirsin. Nasıl istersen öyle olsun. Sen bilirsin deyince kavga olmazmış.
Sen varsan kavga eksik olmaz.
Defne, Defne, çabuk gelin Defne.
Defne mi?
Defne mi?
Nasıl ya? Ne oldu Defne ya?
Ne oldu Defne?
Bir dakika, bir dakika.
Defne?
Defne.
Sen beni delirtmek mi istiyorsun?
İyi misin?
Allah sana bir şey oldu zannettim.
Niye şimdi böyle yaptı bu çocuk
Pınar.
Allah'ım şu hale
ya?
Pınar
bak ya.
Pınar'cığım, Pınar.
sakin ol. Sakin ol.
Nasıl sakin olayım?
Pınar, tamam, tamam sakin ol.
Tamam tamam.
Gel biraz dışarı.
Defneciğim, neden Defne? Neden bebeğim? Bu kadar mı nefret ediyorsun annenden? Hadi kızım, hadi güzelim, gel konuşalım.
Hayır. Berk, odama gidelim mi?
Şimdi değil bebeğim. Biraz konuşalım sonra ben götüreceğim seni, tamam mı?
Hiçbirinizi istemiyorum. Berk götürsün beni.
Gel bakalım gel.
Sanırım ciddi bir şekilde konuşmanız lazım çocuklar.
Ne yapacağız şimdi Onur?
Bilmiyorum Pınar. Kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Sen ne yapmak istiyorsun peki?
Bir daha denesek diyeceğim. Ama bu mutsuz evliliği sürdürmenin ne sana ne de çocuğumuza bir faydası olur. Sence de böyle değil mi?
Evet, haklısın. Hiçbir faydası olmaz. En iyisi Defne'yi bir psikoloğa falan götürmeli.
Bence de. O zaman iyi bir doktor bulalım. İkimiz de üzerimize düşen neyse onu yapalım.
Üzerine düşeni yapmak istiyorsan kızını daha sık ara.
Olur, ararım.
İyi.
Gidiyorum ben o zaman.
İyi. Git.